Kardeşlerim, bir süredir malumunuz altımızdaki fay hatlarını konuşuyorduk. Bugün istedim ki daha önemli bir fay hattını konuşalım. Üstümüzde, hepimizin üstünde olan, kafalarımızın içinde olan fay hatlarından bahsedeceğim. <clears throat> Bugün dünyada hakim olan bilimsel bir süreç yaşanıyor, batıdan kaynaklanan. Bu bilimsel süreci oluşturanlar Allah'ı devre dışı bıraktıktan, yok saydıktan sonra bilim yapmaya başladılar. <clears throat> Bu bilimi şeytani bir zihniyetle adeta yürütüyorlar. <clears throat> Bunlar Tanrı konusunda şöyle bir iddiada bulunuyorlardı. Bu bilimciler. <clears throat> Bilimden önce insanlar yaşadıkları olayları bilmiyorlardı. Cahildi, tabiattan haberleri yoktu. Dolayısıyla mahiyetini, nasıl olduğunu bilmedikleri olayları yaşarken korkuyorlardı. Bu korku onları görmedikleri bir yere sığınmaya sevk ediyordu. Böyle oldular. Buna da Tanrı dediler. Ama artık biz bilim yapıyoruz. Yaşadığımız olayları, tabiatı artık biliyoruz, araştırıyoruz. Artık korkmaya gerek yok. Korktuğumuz şeyleri bildikçe ne yapıyor? Korku gidiyor. E, Tanrı dediğimiz o kavram nasıl oluşmuştu? E, bu korkulardan oluşmuştu. E, korkuları giderecek bilim yapıyoruz, araştırıyoruz. Dolayısıyla Tanrı'yı insanlar uydurdular korkularıyla. Şu anda Tanrı diye bir şeye gerek yok. Çünkü neyin ne olduğunu biz biliyoruz ve insanlara anlatıyoruz dediler. Peki, hadi diyelim ki dediğiniz doğru. Depremlerin nasıl olduğunu bilmiyordu insanlar. Siz araştırdınız, altımızda fay hatları gördünüz.
O tabakalar oynadıkça biz de üzerinde oynuyormuşuz. Ha, biraz böyle hani sağlam hareket edersek üstünde sağlam evler yaparsak, mesela diyelim ki on şiddetinde şiddetine dayanıklı evler yaptık. Problem olmaz dediler. Onlara diyorum ki öncelikli olarak on bir şiddetinde depremin gelmeyeceğini nereden garanti edebilirsiniz? Bir. Değil mi? İkincisi, hani sizin dediğiniz gibi bir şeyin nasıl olduğunu öğrenince korkumuz gidecekti. Korkmayacaktık. Ama korkuyoruz. Hatta yemin ediyorum hayatın saldığı kaygılardan, korkulardan en çok kendileri muzdarip. Böyle diyenler en çok korkuyorlar. Ne korkular yaşıyorlar. Anksiyete kavramı adı altında çeşitli kelimelerle ifade ediyorlar bu korkuları ve ürettikleri, Allahsız ürettikleri modern psikolojiyle bile başa çıkamıyorlar. Bu korkuların üstesinden gelemiyorlar. Hani böyleydi? İnsanoğlu <clears throat> Tanrı'yı dışladıktan sonra, o tür insanları kastediyorum. İnsanoğlunun kendi kendine yeterli olacağını zannettiler. Oysa ki Allah ne diyordu ayette? Kendini kendine yeterli gören insan azı verir, taşkınlık yapar. İnsan kendi kendine yeterli bir varlık değil. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Bir yerden sonra bitiyoruz. Ve insanoğlu kendisini böyle zannetmeye başlayınca kendisini böyle Allah'tan müstahni gördü. Allah buyurdu ki mesela size çok az ilim verildi. Ve ma utitum minel ilmi illa galile. Çok az ilim verildi. Onlar bu çok az ilimle her şeyi çözeceklerini zannettiler. Anlayacaklarını zannettiler. Bizler <clears throat> değerli kardeşlerim, şu yaşadığımız dünya denilen yaşam alanında birçok risklerle yaşıyoruz. Allah bilinçli olarak burayı güvenli bir alan yapmadı. Dünya güvenli bir yer değil. Sürekli korkular üretiyor, kaygılar üretiyor.
Çünkü burası imtihan alanı. Sebebi bu. İmtihan alanında bir takım kaygılar, korkular olacak. Allah sadece cennet hayatını güvenli bir yer olarak anlattı. Tamamen güvenli bir yer sadece orası. Burası güvenli bir yer değil. Az sonra neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Hayat belirsizliklerle dolu. Gördüğümüzün dışındaki her şey bizim için gayb, Kur'an'ın ifadesiyle. Belirsizlikler insanlarda ne oluşturur? Kaygı ve korku oluşturur. Evet, hani gelecek kaygısı falan diyorlar ya, oluşturur. Peki nasıl baş edeceğiz? Şu riskli dünya yaşamında bu korkularla ve kaygılarla. Bunun tek yolu var. El mümin olan bir yüce kaynağa sığınarak ve onunla ilişkili, bağlantılı yaşayarak. Allah'ın isimlerinden biri El-Mü'min. Mü'min Allah için kullanıldığında güven veren. Güven veren, mesela diğerini de söyleyeyim ondan sonra. İnsan için kullanıldığında da güvende olan. Bak, güven veren, güvende olan. İletişimi görüyor musunuz? Geçen izlediniz mi? Bir yerde bir deprem oldu aniden. Şehrin bir tanesinde insanlar panikle kaçmaya başladılar. Bir kadın namaz kılıyordu o anda. Hiç kıpırdamadı. Aynen namazına devam etti. Birileri bunu ya böyle cahillik olur mu ya? İnsan tedbir almalı filan gibi oradan bakarak buradaki imani ilişkiyi boşa çıkartmaya çalışabilir. O kafalar oradan bakar olaya. Ben de şuradan bakıyorum. Bak, hepinizin korktuğu şeyden kadın korkmuyor. O Rabbi ile olan iletişim halinde o ona güven sağlıyor. Bu bir ayet. Sen Allah'ı dışla, ondan sonra hayatın yarattığı korku ve kaygılarla o Allahsız ürettiğin, modern psikoloji dediğin, psikiyatri dediğin bir takım verilerle kendi ellerinle açtığın problemleri çözmeye çalış. Çözmeye çalış. Vallahi en çok kaygı ve korkuları çeken o modern dediğimiz insanlar. Allah'tan bir kurtulmaya gör. Ne kaygı ve korkulara kapılıyorsunuz. Ya. Allah güven veren bir kaynak.
Günümüzde bu şekilde bilim yapan insanlar yaratılanla yaratan arasını ne yaptılar? Ayırdılar. Evet, yaratılanları okumak dediğimiz bilimi yaparken yaratıcıdan bağımsız bilmeye kalkıştılar. Bilmişlik yaptılar aslında. Bilmişlik. Ve ben buna ne diyorum biliyor musunuz? Bilimsel kafirlik. Burada özellikle altını çiziyorum. Kafirlik kelimesini hakaret amacıyla kullanmıyorum. Kafirlik Arapçada örtmek, gizlemek anlamına gelir ya. Bütün yaratılanlar neyi gösteriyordu? Birer ayetti ya. Yaradana işaret ediyordu değil mi? Bütün yaratılanlar. Biz yaratılanları böyle okuyacaktık. Yaratılanları böyle okuyacaktık, hemen yaratan aklımıza gelecekti. Bakın işte Allah'la yaratanla ilişki böyle kurulacaktı. Aslında bu anlamda bilim veya ilim ne derseniz deyin. Yaratanla yaratılanlar arasında köprüdür. Vallahi köprü. Tamam. Allah boşuna Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz her şeyi bize göstererek düşünmüyor musunuz? Akletmiyor musunuz? Akletmek bağlantı kurmak demek yaratanla. Ama bu köprüyü ne yaptılar? Attılar. O bilimsel kafirlik yapanlar. Yani yaratılanları bilmeye çalışırken yaratanın yaradana bakan yönünü yok saydılar, gizlediler, örttüler. Dolayısıyla bunu da bu konudaki verilerini de, bilim dedikleri verilerini de bizlere bilim adı altında, eğitim adı altında kafalarımıza soktular. Ve kafalarımızda yarıklar oluştu, fay hatları oluştu. Üstümüzdeki fay hatları derken bunu kastediyorum. İnanın hepimizin kafasında az veya çok böyle fay hatları var. Var, sürekli depremler yaşıyoruz. Zihinsel depremler. Altımızdaki fay hatları ne ki? Ha bir de biz onu tamir edemeyiz ki. Öyle değil mi? Karışamayız. Tedbirlerimizi alırız gereğince. Ama en büyük tedbir yaratanla olan doğru ve güçlü ilişki. Zaten öyle bir ilişki bizi yeryüzünde yaşarken her şeyimizi sağlam yapmaya yöneltir. Az önce dedim ya, tedbirimizi, evimizi on şiddetindeki bir depreme göre yaptık, aldık değil mi? on bir on iki şiddetinde gelmeyeceğini kim garanti edebilir?
İnne azâbe rabbihim gayru me'mûn. Rablerin azabından emin değiller onlar. Hiç kimse emin değil. Yeter ki, yeter ki Allah'ın gazabını celbetmeyelim. Hiç kimse emin değil. Ve hiç kimse onu aciz bırakamaz. Ve mâ entum bimu'cizîne fil ardi ve lâ fis semâi. Siz onu ne yerde ne gökte aciz bırakamazsınız, engelleyemezsiniz. Bir iş yapacağında, bir gazaplandığında önüne geçemezsiniz. Ve mâ lekum min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nesîr. Onun dışında size ne bir yardım eden ne de bir sahip çıkan da olmaz. Bunu aklınıza koyun ey insanlar. Benimle uğraşmayın diyor Allah. İşi oradan sağlama almaya çalışın. <clears throat> Evet, kafalarımızda bilim adına böyle bir fay hattı, fay hatları oluşturdular. İnanın, inanın şu an o fay hatlarıyla yaşıyoruz. En tehlikelisi de o. Hayata hep böyle oralardan bakmaya çalışıyoruz. Geçenlerde sizler de şahit olmuşsunuzdur. Adam gerçekten hakkını vermiş. Evin hakkını vermiş. Dört katlı, beş katlı yapmış aile apartmanı. Çizik yok ya. O kadar sarsıntılar karşısında çizik yok. Helal olsun o dürüstlüğünden dolayı. Allah dürüstlüğünü de yaşatmış zaten. Çizik yok apartmanında. Ama giremiyor. Soğukta, battaniyelerin altında çoluk çocuk böyle ya. Demek ki her zaman söylediğimiz bir şey sadece Allah'ı bir kenara bırakıp şurayı burayı sağlam yapmakla iş bitmiyor. Evet, tedbirlerimizi en güzel şekilde alacağız. Ama en büyük tedbir nedir? Onunla güzel ilişki. En büyük tedbir bu. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Tedbirlerimizi kafamızda büyütürsek, alabildiğine büyütürsek, yemin ediyorum şirke düşeriz. Evet. Allah'ım ben tedbirimi aldım, tedbirlerim sayesinde güvendeyim dercesine. Bak, bak tedbir alacağız. En güzel tedbirleri alacağız. Ama bunu büyüttüğümüz an nereye varıyoruz? Şirke varıyoruz. Ya, şirke varıyoruz. Ben tedbirlerimi almışım. Bana bir şey olmaz. Olur mu öyle bir şey yani?
Bakın <clears throat> bir ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. İnni tevekkeltu alallahi rabbi. Ben Rabbim olan Allah'a dayandım. Hmm, bak Allah'a. Ben evimi sağlam yaptım. Hiçbir şey olmaz. Ben Allah'a dayandım. Allah böyle söylettiriyor. Rabbi ve Rabbikum. Hem sizin hem bizim Rabbimiz olan Allah'a tevekkül ettim, dayandım. مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاسِيَتِهَا. Hiçbir canlı yoktur ki o Allah'ın kontrolünde olmasın. Her şey Allah'ın kontrolünde. İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Allah dedi ki, şöyle söylettiriyor daha doğrusu, benim Rabbim dosdoğru yol üzerindedir. Dosdoğru yol. Şimdi bilimin kaynağı Allah'tır. Gerçekten Allah yarattığı evreni bilimle yoğurmuş. Her taraf bilgi fışkırıyor. İnsanlar araştırıyorlar, bir şeyler çıkartıyorlar. Tamam. Ama bilimin kaynağı Allah. Ne dedi Allah? Size az az şey verildi. Bilimden taraf. Az şey verildi. E biz bunu gözümüzde büyütür de her şeyi bilebileceğimizi zannedersek, bu, bu zanla yaşarsak o zaman kendimizi Allah'a şirk koşmuş oluyoruz. Ürettiğimiz bilimle şımarmış oluyoruz. Allah da bakın şöyle dedi. Mü'min suresinin seksen üçüncü ayetinde فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ elçileri onlara apaçık belgelerle gelince Allah'ın elçileri bize neyle geldiler? İlahi bilimle geldiler. Değil mi? Evet. Ne yaptı bu insanlar? فَرِحُوا بِمَا عِنْدَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. Yanlarındaki bilimle sevinip şımardılar. Kendi ürettikleri bilimle ne yaptılar? Biz biliyoruz her şeyi. Bizim başka bilgiye ihtiyacımız yok. Bugün vahiy dediğimiz ilahi bilgiyi niye dışlıyorlar bunlar? Yanlarındaki ürettikleri bilimle şımararak. Çok ilginç ayetlerden biri. Bunu yaşıyoruz yani. Allah peki ne dedi? Ve haga bihim ma kanu bihi yestehzi'un. Alay ettikleri şey onları kuşatıverdi. Ya sen bilgine güvenirsin, değil mi? Sadece Allah'a tevekkül edeceksin. Sadece. Bakın Kur'an-ı Kerim'i hemen ilk sayfasını açtığımızda Fatiha'dan sonra Zelikel kitabu. Bu kitap la raybe fihi, içerisinde yanlış olmayan bir kitap. Ne demek istiyor Allah? Bizde yanlış olmaz. Bizde yanlış olmaz.
Bilimin, ilmin kaynağı Allah. Ve de ki Rabbim dosdoğru yol üzerindedir. O her şeyi doğru yapar, her şeyi bilir. Sen ben kimiz ya böyle? Zanlarımızla ürettiğimiz bilgiye güvenerek böyle müstekbirane bir şekilde hareket ediyoruz. Allah da burnumuzu yere sürter yani. Kibiri bırakmak gerekiyor Allah karşısında. Şimdi Rabbimiz bize peki varlığı nasıl okuyalım? Hutbenin başında bir ayet okudum. Kur'an'ın ilk indirilen ayetleri bunlar. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. Oku Rabbinin adıyla. O seni bir embriyodan, bir noktadan hareketle yarattı. Rabbinin adıyla oku dedi. Yani Allah diyor ki benim yarattıklarımı benimle okuyacaksın dedi. Benimle bilmeye çalışacaksın dedi. Ama bu bilimsel kafirlik yapanlar ne yaptılar? Allah'ın üzerini örttüler. Yaratanla yaratılan arasındaki köprüyü yok ettiler, kopardılar. O yüzden az önce söylediğim gibi bugün hep üstümüzde, başımızın içinde fay hatları var. Fay hatları. Onun depremini yaşıyoruz. Allah da bizi zaman zaman uyarıyor. Geçen sınıfın bir tanesinde çocuklara dedim ki, çocuklar bu deprem sürecinde kim hocam benim hayata bakışım değişti diyebilecek? Birkaç çocuk çıktı böyle. <clears throat> Bir tanesi çok hoşuma gitti. Dedim kızım nasıl bir değişiklik oldu? Hocam dedi, çok güzel ders dinleyenlerden bir tanesi bu çocuk. Hocam dedi, hatta Kur'an da okumuş, biliyorum ben kendisini. Hocam dedi, daha önce de Allah'tan korkuyordum. Ahiretten, daha doğrusu ahiretten korkuyordum. Ama daha çok korkmaya başladım. Hmm. Deprem korkusu ahiret korkusunu ne yaptı? Tetikledi. Harika bir şey. O çok belirleyici zaten. Hocam dedi bir de şöyle bir şey. Hani hepimiz anne babamızı severiz, sayarız, ona onlara odaklanırız, iyi ilişkiler kurarız ya. Hocam dedi anladım ki asıl odaklanmamız gereken Allah'mış. Tebrik ediyorum dedim seni. Ya depremin ilk saniyelerinde ne yaptık hepimiz? Allah'a odaklandık değil mi? Ölümün, ölümle sıcak temasa geçtik. Ya ölümle sıcak temas. Bütün hayatımızdaki her şey gitti. Oraya kilitlendik hepimiz. O ilk saniyeler. Ve son söz.
Rabbimiz seni yok sayarak bilim yapmaya çalışan, dolayısıyla bizimle senin arandaki o köprüyü ortadan kaldırıp kafalarımızda bilim adına fay hatları oluşturan ve bilimsel kafirlik yapan bu sözde bilim insanlarının şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbi. Sana sığınıyoruz. Biz söz verdik, senin ayetlerini, senin yarattıklarını, Allah'ın yarattıkları birer ayet değil mi? Senin yarattığın her şey seni gösteren birer ayet. Dolayısıyla biz hangi yarattığını görürsek görelim, biz seni hatırlayacağız. Seninle ilişki kuracağız. Yarattığın her şeyi seninle okuyacağız. Ancak böyle bir okuma bizim kafalarımızda açılan fay hatlarını ne yapar? Tamir eder. Ama altımızdaki fay hatlarını tamir etme şansımız yok. Yok. Rabbim bizleri hayatı ve yaşadıklarını doğru bir şekilde Rabbi ile okuyan o güzel kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.